Survivor iki bin yirmi bir yirmi üç Mayıs ikinci dokunulmazlık oyununu kim kazandı? Survivor iki bin yirmi bir'de bu akşam ikinci dokunulmazlık oyunu heyecanı yaşandı. Survivor Türkiye'de sezon finali yaklaştıkça takımlar arasındaki rekabet, mücadele ve gerilim artıyor. Haftanın ilk dokunulmazlığını alan kırmızı takım, bu akşam ikinci dokunulmazlığı kazanmak için mücadele etti. Mavi takım ise elemeye ortak olması için dokunulmazlığın ikinci ayağını kazanmak için ter döktü. Survivor'ın yirmi üç Mayıs Pazar bölümünde oynanan dokunulmazlık oyunu ile haftanın ikinci eleme adayı da belli olacaktı. Survivor ikinci dokunulmazlık oyunu, kaydırakla başlayan, su ve çamur engellerinin olduğu zorlu bir parkur. Survivor iki bin yirmi bir ikinci dokunulmazlık oyununa başlayan, kırmızı ve mavi takım yarışmacıları, kayarak başladıkları parkurda, su engeli ve sonrasında, ağ altındaki çamur parkurundan geçtiler. Diğer engelleri geçen Survivor iki bin yirmi bir yarışmacıları, zorlu parkur sonundaki atış noktasına geldiler. Atış noktasında takımları, platform üzerindeki dört top ve yerde atış çubukları bekliyordu. Takımların çubukları kullanarak, dört topu isabet ettirerek, platformda bulunan potaya girdirmesi gerekiyordu. Çubukları kullanarak dört topu rakibinden önce potaya sokan taraf takımına sayıyı kazandırmış oldu. yirmi üç Mayıs Survivor iki bin yirmi bir ikinci dokunulmazlık oyununu kazanan takım mavi takım oldu.